Günaydın. Güne hepimiz güzel başlayalım. <laughs> Evet. Ben böyle daha görüyorsunuz şurada su akıyor. Küçücük. Güzelim yolda. Sabahları işe gidiyorum. Evet. Tabii. Şimdi bizim işimiz şöyle. Bu Mayıs'ta havalar güzel değilken tabii çok gelen olmuyor. Öyle olunca bakın kuş sesini duydunuz mu? Öyle olunca bazen evde kalıyoruz. Evet. Ne kadar güzel değil mi? Evet. Size şöyle göstereyim. Harika. İşte diyorum. Ondan sonra da havuza gidince havuza şöyle bir beş dakika bakıyorum. Karib adalarındaymışım gibi. Günüme bakar mısınız şu çiçeğe ne kadar güzel. Günüme çok güzel başlıyorum. Kafamıza hiçbir şey takmayalım. Ee, herkes mutlu olmaya çalışsın. Hayat çok kısa. İnsanlar sağlık problemlerinden dolayı acaba ölecek miyim, yaşayacak mıyım? Bunun hesabını yapıp üzüntüsünü yaşıyorlar. Sağlıklıyken sağlığımıza bakalım. Sevelim, sevilelim.